Merhaba, ne yapıyorsun? Vallahi ben de ne yapayım? Bugün sizler için tekrardan yeni bir mod videosu çekiyorum. Kapüşon takınca da böyle bir acayip oldu. Neyse ya. Bu tarz böyle mod videolarının devamı için aşağıdaki o beyaz beğenme butonu, siyah beğenme butonu kesinlikle ama kesinlikle yapmayı unutma. Kanala da abone olup zili açarsan 10 numara olur. Videolardan anında haberin olur. Beni de istersen Instagram'dan takip edebilirsin. Şimdi modumuza geçelim hızlı bir şekilde. Şimdi modumuzun bu arada bir şifresi var. Şifreyi de video içerisinde herhangi bir yerde söyleyebilirim hocam. O yüzden videoyu atlaman etmeden güzelce bir şekilde izle. Verdiğim dosyanın şifresinde sadece ama sadece RAR uygulaması geçerli olur. Başka hiçbir uygulamada şifre geçerli olmaz. Şimdi giriyoruz. Böyle bir files ve txb klasörü var. Çıkardığın zaman sadece aslında direkt klasörü de taşıyabilirsin. O klasörü böyle basılı tutuyorsun. Yalnız bak hocam şunu baştan söyleyeyim. Karışıklıklar olabiliyor. Soranlar olabiliyor.
Abi GTA San Andreas modu yapmak için GTA San Andreas'ın olması gerek var mı?
Yani sence var mı kardeşim? Yani hani <laughs> yani lan GTA San Andreas bunun adı. Nasıl olacaktı gta San Andreas olmadan bu mod çalışacaktı? Bir düşünün abi, yani nasıl olabilir böyle bir şey? Haliyle telefonunuzda GTA San Andreas'ın olması ve onun da Clio modda olması şart. Clio modun nasıl kurulacağını bilmiyorsan hemen şu anda ekranın sağ tarafında çıkan, sağ mı artık sol mu tam bilmiyorum neyse, çıkan videoyu git izle. O videoda Clio modun nasıl kurulduğunu anlatıyorum. Clio modunu kur, ondan sonra gel buradaki modu yapmaya çalış. Emin ol rahatlıkla bir şekilde yapacaksın. Şimdi neyse, diyelim ki telefonda GTA San Andreas var ve o da Clio modda. Bu klasörü çıkardın diyelim ki RAR'dan ve taşıya basıyorsun. Şu anda kullandığın dosya yöneticisinin adı Xiaomi dosya yöneticisi. Ekranda çıktığı şekilde Google Play Store'dan aratıp bulabilirsin güzel kardeşim. Şimdi dahili hafızaya diyoruz. Android klasörüne diyoruz. Data klasörüne diyoruz. Ve ondan sonra yapıştır diyoruz. Sen de böyle bir uyarı çıkmayacak. Sen de direkt o klasörü yapıştıracak eğer ki datan yoksa. Ama diyelim ki bendeki gibi sen de bu uyarı çıktı ve sende o klasör var. Değiştirmek için tamama bas. Gene de tamam de. Bitti bu kadar. Bir bakalım başka yapacak bir işlem var mı? Yerine gitmiş mi gitmemiş mi? Girdim klasöre. Kayıt zaten benim vardı. Bak GTA 3.img gelmiş. Şimdi oyuna gelelim hocam. Bakalım ne olmuş. Bastım oyuna. Tripod düzelteyim. Ve hocam bir şey yapacağım bir dakika. Offline dedim. Ve resume ediyoruz. Şimdi bakalım hocam ne olmuş. Şimdi normalde gelen araçları test etmek amaçlı hani araç var mı yok mu araç kilitlenmiş lan. En son motordaydım ama motor kilitli kalmış. Ne alaka anlamadım. Şimdi bak Clio mod olduğu zaman şu yukarıdan aşağı doğru kaydırdığında böyle bir Clio menü adında bir şey açılıyor. Bir pencere açılıyor ve onun sayesinde modlar arasında gezebiliyorsun. Yani bu olmazsa modları incelemenin nasıl olduğunu şimdi sana göstereceğim bak. Misal diyelim ki yok şu anda bendeki gibi Clio menü boş. Hiçbir şey kullanamıyorsun menü olarak, mod olarak. Bak bakalım şimdi nasıl anlaşılıyor. Şimdi mesela şu an oyundaki araçlar değişti ama araçları nasıl test edeceğiz? Araçların hangilerinin değiştiğini nasıl anlayacağız? Yolda gezinerek yapmaya çalışırsan bu seni çok zamanını alacak.
Hala da modlanmış bir araç göremedim. Hala da oyun eski arabalarını.
Haliyle benim şu anda bir araç menüsü ya da arabalar modu almam şart. Bir kapatalım oyunu. Kendi arşivimden şu an tripodla bir daha uğraşmamak için böyle durmam gerekiyor. Buradan arabalar modlarını şöyle kopyala diyeceğim. Bu benim kendi mod arşivim. Android klasörü, data klasörü, aşağı indim. Com.rockstargames GTA'ya boynum çıkacak. Yapıştır. Hemen oyna bas. Uf. Can. Ve resume diyelim. Şimdi seninle beraber hocam araçlara bakacağız. Yani o menüde şöyle gel bakalım. Şimdi bak gördüğün gibi şöyle şuradan biraz bir ilerleyeyim. Bak sen de göreceksin. Hani şimdi oyundaki bütün araçlar değişmediği için haliyle araç bulmak, ha bak bir tane bulduk mesela. Ama mesela şans eseri bak modlanmış bir araba. Yani denk geldi. Normalde kolay değil yani böyle denk gelmesi. Arabalara girdik. Daha yeni görmüş olduğumuz araç. Sonra şöyle bir Jeep. Bakalım bakalım bakalım. Uf, şöyle efsane bir Ferrari. Tabi değişmeyen araçlar dediğim gibi var. Devam devam. O adam nereye koşuyor, ne oluyor?
Evet, şu an başka bir araç göremiyoruz. Devam ediyoruz.
Eğer ne kadar çok araç eklerseniz GTA 3.img'nin içine modun boyu o kadar büyür. Haberiniz olsun. Bak mesela eski modlarımdan hatırlayanlar hatırlar. Böyle bir araç daha önceden de paylaşmıştım. Devam ediyoruz. Evet.
Bu modun şifresi spor arabalar Yusuf Özgen büyük harflerle birleşik şekilde yazılıyor.
Bakalım bakalım. Devam. Şöyle bir Mini Cooper tarzı. Hatta direkt Mini Cooper mı oluyor lan bu? Mini Cooper'a çok benzeyen bir araç ve mafyalar şu an yanıma geldi ama Clio menünün içinde olduğumuz için bize karışamıyorlar. Devam ediyoruz. Malum şu an onların bölgesindeyiz. Bak şöyle bir araç, gene spor bir araba.
Araba.
Bak sonra şöyle bir araç var. GTA 5 Online'dan bir araç. Bilenler bilir zaten bunu. Tabii ya, gerçi bu çıkalı bayağı oldu da gene güzel araç. Yani GTA San Andreas Android'de görmek güzel bence. Bak sonra şöyle bir araç.
Bayağı güzel duruyor. Bakalım bakalım bakalım. Hava kararmadan bakalım bitirebilecek miyim bunu? Şu inceleme. Çünkü hani oyun burada hızlı akıyor ya. Çok hızlı bir şekilde gidiyor. O yüzden ben hani <laughs> akşama kalmadan bitirmek istiyorum. Bakalım akşam olmadan araçları bitirebilecek miyiz? 600 küsürlerde falan arabalar bitiyor. Bak aşağıda sıralama kodu var. 589'da şu an. 591, 93, 95. Polis arabaları değişmemiş. Ve bak şöyle bir lüks gene spor bir araba daha. Geri döndük. Şu araçla beraber ufak bir tur atıp modun burada sonuna gelelim. Vallahi hava kararmadan da başardım. Güzel oldu. Çünkü bayağı bir araç var neticede oyunda. Tabi bunda mesela kamera açısı böyle bir acayip olmuş. Biraz uzaklaştırıp problemi ortadan kaldırabilirsiniz. <laughs> Sonra bak şuradan lan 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 lan. Şöyle ufak bir tur atalım. Görmüş olduğunuz üzere hocam. Bu modun da kurulumu, incelemesi bu şekildeydi. RAR uygulamasına gir şifreyi. Başka bir uygulamada girersen dediğim gibi çalışmaz. Abone olup zilini de açarsan videolardan anda haberin olur. Beni de istersen Instagram'dan takip edebilirsin. Ara ara böyle farklı attığım kendi hayatımdan hikaye olsun falan filan onları görmüş olursun. Discord linkimiz de aşağıda var. Discord'a gelmek isteyen de Discord'a gelebilir. Bu kadar. Yani abone olup zili açmayı unutma. Kasar modellemesi de var aracın. Geliyor çarpıyor bak. Şimdi gel de bak biri daha çarp. Ya şimdi ne dersin ki yani? Hah indim.